Biraz kudursun rakip ya.
Bu çocuk olur kanka.
Şimdi şişe çalmış oğlum, sen ne kadar şerefsiz bir insan.
Çok tilt etmek için breach alıyorum. Şimdi abi hiçbir şey çekmiyorum. Diğer tur Odin çekeceğim çünkü.
Şerefsiz insan her şey yapabilir.
Abi şimdi geçerim şuraya. Şöyle tırr tırr tararım burayı.
A few moments later.
<laughs> Birime bak.
CT. Burada A oyundan galiba.
İkisi de orada. Reyna 105. Helal.
Oğlum yarım saat bekledim main'de, kimse gelmedi ya. Gözüm ağrıdı bakmaktan. Birim sen var ya, karşımda olsan bir söverdim sana.
Yoksa 12'ye 0 mı yoksa?
Öyle yapalım, Odinleri çekin. Biraz kudursun rakip ya.
Bu çocuk olur kanka.
Senin dilin ne söyler beyim?
Adamlar boşa mı koymuş silah? Birime bak, birime bak. <laughs> Senden birim.
Var arada bir iki tane. 3.
Kanka daha mermi sıkmadım şununla.
Kalsın kalsın, bir göreni şaşırsınlar.
Şu vandalı alın.
Ananı ya oğlum ben ne yapıyorum ya?
Abim ya, Judge oynuyor. Abi bir tane Judge skin alak sana ya. Sır çiçeği falan.
Vallahi almak lazım ya.
Gaming oğlum.
Kapıyı açık unuttuk Alperen.
Bir şey olmaz.
Oo.
Tecavüzsel.
Sana şunu söyleyeyim. Eziksin, yıkıksın, toplumsuzsun.
O da Judge almış. Bak o da Judge almış, gördün mü? Her gün böyle takım gelse de doz alsam da olur. Yapmak istediğim şeyi birim yapıyor şu an. Tilt etmek istiyorum rakiplere ama Odin'e tilt olmuyorlar şu an.
Bilemedik.
Geldi geldi.
Helal. City geçmiş midir?
Geçmiştir.
80 vurdum kulava, 42 de chamber. Oy.
Flash'ım var birim.
Bir düşman kaldı.
Ne olsun, sen kimsin lan?
Mal Reyna.
Ah be, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Adamı şuradan tarayarak vurdum lan. Main'den.
Kendinizi sikerim la, söyle la.
Oo F attılar.
Savunucular.
İleriyi tarıyorum.
Bizler tarihin çocuklarıyız.
Backside baktı.
O kadar. Şansın yok.
Bu yarının son turu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? A arkası shift bekleyin, biz B'de ses verelim benim körümle. Yine B sansınlar biz amına koyayım.
Jet benle gelsin. Spike alıp gelsene Jet.
Ya A var, A var, A var.
Orada kal. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Short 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 push.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Oha 3. Bana crosslar.
Bir düşman kaldı.
55 55.
Helal. Ben ağır taarruz tüfeği aldım.
Benim duvarım yok.
Eyvah eyvah.
Oynuyor A'ya. Site girdi. Heaven çıkıyor.
Spike A'da düştü.
102 Jett Under'da. Elektriğe doğru kaçtı.
A'da düşman var. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Neyin de?
Helal oğlum. Heaven'da benim ağır taarruz tüfeğim var, onu alsanıza ya. Burası var.
Güldük eğlendik.
A var.
Ölme vakti. Temizlendi.
Oynar mı?
Oynar gibi.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır. Drone gönderiliyor. Düşman işaretli.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Ya o da şeyde.
<laughs> Nasıl kuduruyor? Biraz kudurdular. Oğlum harika bir şeymiş lan bu.
<laughs> Konuşun lan.
Yallah. Drone gönderiliyor.
Spike yerleştirildi.
Takipteyim.
Bıçak attım.
Güzel bir
Bir düşman kaldı.
Anne! Ne?
Lazım mıydı?
Omun senden acil bir şey isteyeceğim. Adamlar buraya gelirse hemen çak şeyi. Smo.
Tamam.
Biraz daha kudurtucu olacağım.
<laughs> Şimdi şişe çalmış oğlum, sen ne kadar şerefsiz birisin ya.
Duymamış olayım.
At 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 at.
Abi sova bu oyun sende.
Anasının nikahı. Buradan base'i kesiyor.
<laughs>